Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün güzel bir kına falı bakacağım. Tüm detaylarını sizinle paylaşacağım. Fakat alma verme dengelerimizi kullanabilmek için kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır. Ve videolarımı beğenmeniz dediğim gibi alma verme dengelerini çok güzel sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar, bakımlarım her zaman söylüyorum kolektife niyet alınmaktadır. Bireysel değildir. Bireysel bakım elbette yapıyorum. Yurt içi ve yurt dışı arkadaşlarıma, eril ve dişil tüm dostlarıma bakım yapmaktayım. Sadece 18 yaş altına bakım ve ritüellerimde bulunmuyorum. Bilginiz olsun. Ben şimdi bakım yaparken sizler dileklerinizde bulunun. Çok detaylı bir bakım olacak. Nokta atışı yapmaya çalışacağım. Tüm içinizde bulunan dertlerin dermanı olmaya çalışacağım. Şifalı bir bakım olacak bu. Şifaları da alıp kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar, dilek tutulsun. Uzun zamandır kına falı bakmıyordum. Size biraz böyle karanlık gelebilir içerisindekiler ama ben net bir şekilde görebiliyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, öncelikle içinize akıttığınız bir sürü gözyaşlarınız var. Muhtemelen maddi ve manevi sıkıntılarınızdan kaynaklı olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, biraz böyle içinizi sıkan bazı konular var. Aynı zamanda bu konularda açılacağınız konular. Yani şu anda evet sizi sıkabiliyor ama ardından açacak sizi. Tamamen rahatlayacaksınız. Maddi ve manevi konularınızın olduğu gibi aynı zamanda da ruhen sıkıntılarınızın olduğunu görebiliyorum. Ama çok fazla sıkıntı yapmayın lütfen. Bu sıkıntılı zamanlarınız artık bitiyor. Gam kederi bir kenarıya atacaksınız. Merak etmeyin. Evet, yavaş gidecek zannettiğiniz bir işiniz gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerleyecek. Ve siz alacağınız haberden sonra çok büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Hatta bir gözyaşı bile dökebilirsiniz. Eşinizle alakalı çok problemlerinizi görebildim. Çok sorunlarınızı görebildim açıkçası. Sorun ve problemlerin arkasında yatan tek bir neden var. Sadece ve sadece hanenin içerisinde var olan bir gözle alakalı olduğunu görebiliyorum. Çok büyük bir yunus balığı çıkmış ve bunun üst tarafında da size gelecek olan çok güzel paralar, çok güzel haberlerin olduğunu da görebilmekteyim. Nasip kısmetli bir zaman tüneline geçiş yapıyorsunuz artık. Bu nasip kısmette çok güzel bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Şimdi insanlar sizin evet yanınıza gelip gidiyor olabilir, tatlı kelimeler söylüyor olabilir ya da ne bileyim sorunlarınıza çare bulmak istiyor olabilir. Yani o şekilde görünüyor olabilir. Ama herkese kanmayın lütfen. Herkes göründüğü gibi değildir. Ve o yüzden de dost olarak bildiğiniz insanlar aslında düşmanlarınızdır. Bunu da belirtmek istiyorum.
Üzerinizde bir nasip kısmet açması yapmanız lazım. Çünkü nasip kısmetiniz öyle bir kapanmış ki ve bu kapanan nasip kısmetin ardından da işinizle alakalı olan sorunlar, ardından da ya evliliğiniz ya da ilişkinizle alakalı olan sorunlarınızın olduğunu görebiliyorum. Yani öyle bir şey olmuş ki böyle arka arkaya o sıkıntılar arka arkaya devam etmiş ve siz şu anda psikolojik açıdan çok çok da iyi değilsiniz açıkçası. Gelgitlerinizin olduğunu görebiliyorum. Aynı zamanda da maddi gücünüzün düştüğünü görebiliyorum. Ve bunu duyan bazı insanlar da üzülmüş gibi yapabilir ama aksini söyleyeyim. Çok da fazla üzülmemişler açıkçası. Müjdeli bir haber tam hanenin ortasına yıldırım gibi düşecek ve bu gelecek olan haberi de uzun zamandır bekliyorsunuz. Beklediğiniz haber öyle bir gelecek ki siz bile şaşıracaksınız. Hiç beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir zamanda hanenin ortasına çok güzel bir haber düşecek ve bu haber sizi gerçekten çok da mutlu edecek. Biraz daha sabır ve sükunet demek istiyorum. Şimdi şurayı gördünüz mü arkadaşlar? Hamile gibi duran bir insan var burada. Bu aslında size laf gebesi olan bir insan. Yani size söylemek istediği kelimeler var. Ya çekiniyor, ya utanıyor, ya korkuyor. Hep böyle içine atmış. Hep size söylemek istediği bazı kelimeleri içine attığını görebiliyorum. Ve bu insanın bir telefonla görüşmeden sonra nasıl bir kişilikte olduğunu anlayacaksınız. Ve iğneleyici, şakayla karışık olan laflarının aslında doğru, hani gerçekçi olduğunu anlayacaksınız ve bu insanın sırtınızı döneceksiniz. Evet, önünüzde eğilen bir insan görebiliyorum aslında. Bu insan hem sizin hem çoluk çocuğunuzun önünde eğilecek. Yani hanenin içerisinde bir hata yapmış ve bu hata neticesinde biraz hanede dağılmalar olmuş ya da psikolojilerinizde dağılmalar olmuş. Biraz kendinizi sorgulamışsınız. Ama bu insan o üçüncü kişiyi hayatından çıkardıktan sonra tamamıyla hanesine odaklanacak ve bir toparlanma söz konusu olacağını görebiliyorum. İki yüzlü bir insan var. Buna çok dikkat edin lütfen. Beyaz tenli bir kişi bu. Çok çok dikkat demek istiyorum. Anahtarınız var. Elinizde çok güzel bir anahtar görebiliyorum. Ben bir hane ya da bir araba anahtarı ya da bir arsanın anahtarı olabilir. Bu bir toplu mal varlığının anahtarı. Sizin elinize geçtikten sonra çok da rahatlayacaksınız. Çok da mutluluk duyacaksınız açıkçası.
Çok şanslı bir döneme denk gelmişsiniz ve bu şanslı dönem artık hiçbir şekilde geçmeyecek. Telefon haberleriniz çok güzel. Ardı sıra gelecek olan telefon haberleriniz var. Çok da rahat edeceksiniz açıkçası. Biraz böyle hanenin içerisinde tek başınasınız. Yani nasıl tek başına derken işte çoluk çocuğa tek başına bakıyorsunuz. Kendinize tek başına bakmaya çalışıyorsunuz. Hanenizin içerisinde tek başınasınız. Yani hep böyle tek başına. Evlendiğiniz zamandan beri sanki hep tek başınaymışsınız gibi. Bu durum artık böyle sizi sinirlendirmeye başlamış. Yalnızlık psikolojisi artık canınıza tak etmiş olduğunu görebiliyorum. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Hayatınıza yeni bir insan katılacak. Yani evlendiğiniz günden beri dediğim şöyle bir boşanma davası yaşamışsınız tabii ki, ayrısınız. Siz bakıyorsunuz devamlı çocuklara. Yani tek başınıza sanki bu çocukları dünyaya getirmiş gibi bütün sorumluluklarını tek başınıza üstlenmişsiniz ve bu durum sizi çok yormuş. Gerçekten yorgun olduğunuzu görebiliyorum. Ve bir ilişkide bir kocaman belirsizlik var. Yani bu belirsizlik. Devam mı etmeliyim? Bitirmeli miyim? Yoksa bu insanı beklemeli miyim? Kocaman bir soru işareti. Şimdi ben bu insanın biraz alaycı bir pozisyonda olduğunu görebiliyorum. Umursamaz bir pozisyonda olduğunu görebiliyorum. Ama iş dünyasına baktığımda da çok iyi ve merhametli bir insan. Vicdanlı bir insan aynı zamanda. Hani şey derler ya, her şey dilinde var. Gönül olarak hani bunu gönülden söylemiyor. Aynen o şekilde hayatı dalgaya almış olan bir insan alay ediyor. Her şeyle alay ediyor. Ama hani baktığımda da umursamaz bir yapıya sahip olduğunu görebiliyorum. İç dünyasında da çok iyi bir insan. Şimdi bu insanı beklemeli misiniz ya da beklememeli misiniz? <laughs> Söyleyemedim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kişi ilişkiyi ilerleyen süreçlerde ciddiyete bağlayacak. Evet, bu ilişki aslında sizin için ciddi bir ilişki ama onun için tam ciddileşmemiş bir ilişki olduğunu görebiliyorum. Mesela siz onun annesiyle, akrabalarıyla tanışmak istiyorsunuz ama o şu anda değil diyor. Ya da bir nişan olmak istiyorsunuz, o şu anda değil diyor. Yıldırım gibi olacak, hızlı bir şekilde olacak en ufak bir şey bu ilişkiye sebebiyet, ciddiyetle alakalı bir başlangıç yapmasına sebebiyet getirecek. Merak etmeyin, olacak. Yani beklemelisiniz demek istiyorum. Evet, dilek tutun.
Kına falını da bireysel bakıyorum arkadaşlar. İsteyen olursa tabii ki bakarım. Kınanın kokusu o kadar güzel geliyor ki misler gibi kokuyor. Evet, şöyle göstereyim. Dışarıya taştı. İ harfi var, gördünüz mü? Tuttuğunuz dileğin ismin içerisinde ya da soy isimde İ harfi görebildim. Ya da iki tane istediğiniz var. İkisi de kabul olacak. Hangisi uyarsa alıp kabul edin lütfen. Evet, bir insan kocaman olmuş kafası. Şöyle göstereyim. Kocaman bir kafası var. Altında da anahtar var. Hanesini düşünen bir insan ve sizi baş tacı yapmış olduğunu şöyle göstereyim. Baş tacı yapmış olduğunu görebiliyorum. Bakın kafasının üzerindesiniz. Sizin için çok emek harcayacak olan bir insan. Bugüne kadar evet çok fazla emek harcamamış ama artık çok güzel emekler geliyor. Bu ilişkiyi istediğiniz gibi yönlendireceksiniz. Tüm sıkıntılı süreçleri de ayak altına atacağınızı görebilmekteyim. Öyle bir şey geliyor ki artık, öyle bir haber geliyor ki artık hem ilahi adaleti duyacaksınız, hem sevdiğiniz insanla bir bütün olacaksınız, hem de mutluluktan gözyaşı dökeceksiniz. Yani uzun zamandır eğer ki bir toparlanma yapmadıysanız hanenin içerisinde çok güzel toparlanmalarınız var. Onu da söyleyeyim. Şuradaki gözleri görmüşsünüzdür. Şöyle durayım. Bakın şuralarda gözler var. Bunlar da hanede olan pis gözler diyebilirim. Şurada da iki kişi üst üste bakın arkadaşlar. Yan profil görünüyor. Bu hanımefendi, bu da beyefendi. Hanenin dışarısından bakıyorlar ve hanenize çok müdahil olan insanlar. Çok da sıkıntı yapan insanlar açıkçası. Sizin bu hanedeki sıkıntıların hepsi ayak altına alınacak. Çünkü bu insanlara sırt dönülmüş. Artık tabak hane dışıdır ya arkadaşlar. Hanenin dışına atılmış bile diyebilirim. Her tarafım <laughs> kına oldu arkadaşlar. Kına çok güzel hemen giriyor. Şey derler bilirsiniz belki sıcakkanlı insanlara hemen tutarmış kına. Benim de hemen bir yerime böyle damladığı an tutuyor. Ben de sıcakkanlı bir insanım herhalde. Evet sevgili arkadaşlarım, güzel bir bakım olduğunu düşünüyorum. Nokta atışı yapmaya çalıştım genelde. İnşallah beğenirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana güzel zamanınızı ayırdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bireysel bakıma da hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgilerimle.